Nothing will escape.
Oğuz hazır mısın? Dur. 3 2 1.
Kha'Zix'i avlayın.
Gerçi yok, buna değil, buna değil, buna değil, buna değil.
Aa, orada orada orada. Saldır oğlum. Rengar Kha'Zix'in anasını sikerek en iyi saldırı.
Orospu evlatları.
Oy! Geldim geldim geldim. Gir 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 gir. Gir base'e gir, base'e gir bak.
Yat dur aşağıya.
Gel lan gel. <laughs>
Base'e gir, base'e. Dur, double atacağım kanka.
Lan.
Base'e gir, dur.
Kanka adam AFK, öldüremem onu.
Gel gel, double atacağım gel.
Ölmüyor ölmüyor. AFK'lar ölmüyor.
Adamı kim AFK bıraktı oğlum? Hadi gelip beyse tekmeyi boğazına.
Dur dur
Hasar değmiyor kanka. Boş uğraşma. Dur.
Oğlum baksana şuraya amına koyayım.
Geldim.
<laughs>
Geldim. Geldim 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 geldim.
Ananın amına koydular ya. Gel oğlum buraya.
Lan nereye gittim ben amına koyayım? Bitir bitir. Ah.
Ne oldu lan?
Sikeyim base'e.
O.
<laughs> Base'e gittim amına koyayım.